Kıymetli misafirlerimiz, Yüreğir Belediye Başkanımız Sayın Ali Demirçalı salonumuza teşrif ettiler. Sayın Başkanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çocuklarımıza, dünya çocuklarına bugünü armağan eden Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü en derin saygılarımla, minnetle onu selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, en iyi yatırım insan olan yatırımdır. Onun için çocuklar bizim için çok değerli. Onları en iyi şekilde geleceğe hazırlamak için biz Yüreğir Belediyesi olarak elimizden gelen her türlü katkıyı sunacağımızı bilmenizi istiyorum. Çocuklar bizim yarınlarımız, onlar bizim geleceğimiz, onlar bizim her şeyimiz. Tabii onları bugüne, bizleri bugüne getiren, bizler de bir zamanlar çocuktuk. Burada annelerimiz çok kıymetli. Annelerimize her türlü desteği, her türlü imkanı sunacağımızı Yüreğir Belediyesi olarak bilmenizi istiyorum. Çünkü eğitim önce ailede başlar. Annelerimize her türlü katkıyı sunacağımızı bilinmesini istiyorum. Biz Yüreğir'de çocuklarımızın, ailelerin, kadınlarımızın yaşadığı bütün sorunları en iyi bilen bir kardeşinizim. Farklı noktalarda yapacağımız kreşlerle çalışan ailelerimizi rahatlatacağız. Onların çocuklarını en güvenli uzman ellere teslim edeceği kreşleri yapıp onların hizmetine sunacağız.
Şehit olanları, kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Başlatacağız sizleri yerlerinize efendim. Alkışlarınızla yavaş yavaş program hazırlayın.
Ben meclis üyesi Ayşe Naz, çocuklara ve ailelere tematik oyun parkı istiyorum.
Çocuklara ve ailelere tematik oyun parkı isteyenler, istemeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Hepinizin bayramını kutluyorum. Hepinizi seviyorum. Söylediklerinizi, taleplerinizi, isteklerinizi biz tek tek not aldık. Onların bir an önce gerçekleşmesi için ne gerekiyorsa yapacağımızı bilmenizi istiyoruz. Gelecek sizlerin ellerinde şekillenecek. Onun için bizim en büyük yatırımımız sizler olacaktır.
Hemen buradan değil, buradan, arkadan. Alan yerine geri otursun. Evet, bu grup hemen arkadan. Hadi oğlum. Hadi. Siz de geçin. Arkadan. Alan tekrar yerine oturabilir.
Seni kutluyorum seçildiğin için. Az önce de söylediniz. İnşallah hiçbir çocuk yatağa sizin döneminizde aç girmeyecek. Elimizden geleni yapacağız. Talimatınız yeterli bizim için.
Teşekkür ederim.